Bugün sizlerle canlı yayın çekmek istedim. Neden mi canlı, canlı yayın çektim? Canlı yayın çekmemin sebebi. Ben kimim yani? Bazılarınız diyebilir. Ben kimim yani? Bu çocuk kim? Neden böyle bir şey yapıyor? Ben OLÇAR AKSU. Kendi adımda bir YouTube kanalım var. Ve bu kanalda işte kendi çapımda oyun videoları çekiyorum. Şöyle yap, böyle işte şöyle böyle şeyler yapıyorum. Hani öyle şeyler. Durun bir yayını paylaşayım Facebook hesabımda. Pardon arkadaşlar. Sizle konuşuyoruz şu an. Evet, canlı. Şu an izleyen yok, görüntüleyen yok. Ama ben boşu boşuna konuşuyorum. İşte. İşte kendi kendime şeyler. Aslında bir arkadaşımı da bu canlı yayına eklemek isterdim. Şu an kendisi müsait değil. Yoksa kendisi de gelebilirdi yani. Şu an yayın kasıyor. Yani o yüzden neden video çekiyordum? Uzun zamandır videolar gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü işlerim vardı. Video çekecek fırsatım yoktu. Şu an video canlı yayındayım. Canlı yayında sizlerle konuşuyorum işte. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben iki saattir konuşmuşum boş boş. İzleyen, görüntüleyen de yok. Ama ben boşu boşuna konuşmuşum. Arkadaşlar, işte ben kimim? Ben neden canlı yayın yapıyorum? Şu an sizlere onları açıklayayım. Benim kendi kendime bir YouTube hesabım var. Ve bu YouTube kanalında oyun videoları çekiyorum. Yani öyle bir şey yani. Aslında Facebook hesabımda canlı yayını paylaşayım.
Bir YouTube hesabım var. Evet arkadaşlar. O YouTube hesabından ve bu YouTube kanalında oyun videoları çekiyorum. Yani öyle şey yani. Aslında Facebook hesabımda canlı yayını paylaşayım. Evet arkadaşlar. O YouTube hesabında YouTube kanalında oyun videosu çekiyorum. Evet. Öyle. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kastım. Şu an ben niye kastım? Evet, ben yokum. Ben. Evet arkadaşlar, canlı yayınıma devam ediyorum. Facebook hesabımda paylaştım. Evet yani. Şu an ben buradayım. Karşınızdayım yani. Kendimi tanıtmaya çalışıyorum. Benim adım Olçar. Soyadım Aksu. on beş yaşındayım. Ve şu an tekerlek sandalyede oturan bir engelliyim. Ve şu an size kendimi tanıtıyorum. Bunun amacı da YouTube kanalım var. İşte hesabımı gösteriyorum, işte öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bu arada hoş geldin görüntüleyen kimse. Teşekkür ederim. Gel. <laughs> O da gitti. Evet. Canlı yayında şu an takılıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle kendimi tanıtıyorum. on beş yaşındayım. Tekerlek sandalyede oturan bir engelliyim. Ve bu yani ben buyum yani. Kötü bir şey yapmıyorum. Oyun videosu çekiyorum sizlere. dokuz tane de abonem var. Saçma gelebilir size bu. Bunun dokuz tane abonesi var. dokuz tane abone. Ne işine yarar ki? dokuz tane abone ile bunun ne işi var?
dokuz tane aboneyle bunun canlı yayın yapması ne yani? Çok saçma. Gelir size de yani. Ya aslında benim bu işe başlamamı sağlayan kişiyle de canlı yayını devam ettirmek isterdim ama şu an o olamaz yani. Belki size saçma gelir. Yani o kişi sayesinde ben buradayım. Yani adını da söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. O bana demişti işte başla, başlayabilirsin. İşte sen yapabilirsin. Yani daha tanımadan, tam yüz yüze görüşemeden işte onun da videolarını izlemiştim. O da bana dedi ki sen dedi bu işi yapabilirsin dedi. Ramazan'da görüşmüştük. Geçen sene. Şu an kendimi gösteriyorum. Hiçbir görüntüleyen yok. Evet arkadaşlar, canlı yayındayım. Beni bu işe başlatan kişi evde olmadığı için müsait değil. Gelemez de yani zaten. Niye gelsin? Yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu yayını bitireyim. Görüntüleyen olmadı. Yapacağım bir şey yok. Demek ki bizim de YouTube kanalında şeymiş yani, canlı yayın yapamadım. Sağlık olsun yani, dokuz tane aboneyle ne yapacaksın ki sen? Yani kanalı kapatmayı da düşündüm mü ya ben bazen. Ama kanalı kapatmak istemiyorum işte. Bu buraya geldim. Buraya geldim artık.
Görüşürüz. Bir dahaki, yani Burak Oyunda gibi kanallar, diğer kanallar varken isimlerini söylemek bana büyük bir şeref. Bu kanalların arasında ben nasıl büyüyeceğim ki yani? Bu var yani. Bu nasıl olacak? Öyle değil mi? Kendi kendime düşündüm bazen. Ama bu işin üstesinden gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Ben bunların üstesinden gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz.